Uygunlar Podcast'in bilmem kaçıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Dilara.
Ben Oktay.
Ben Ayten.
Bu kadar.
Bugün, bugün ne yapıyoruz?
Bugün e, ilginç kafama takılan bir konu var. Daha önce de arkadaşlarımla konuştum ve bugün sizlere de sormak istedim.
Ne geliyor?
Hadi bakalım.
Ne geliyor?
Sizce ilişkide e, temizliğin önemi, mesela hani partnerinizin temizlik durumuyla ne kadar ilgilenirsiniz?
Kişisel bakım mı, titiz olması mı?
Kişisel bakım, tem ya evinin titiz olması ayrı bir konu.
Tamam.
Öncelikle kişisel bakımdan bahsedelim. Mesela atıyorum senin için kişisel bakım sevgilin ne kadar önemlidir?
Artık önemli.
Ben bir şey söyleyeyim. <laughs> Artık bir,
Ne?
<laughs> Benim gerçekten arkadaşlarım e, sevgilimi çok takdir ediyorlar.
bir de
E, Dilara nihayet banyo yapan biriyle çıkıyorsun diye.
Aa, doğru.
ya kriterler bu kadar düşük gerçekten.
<laughs> Çok temiz, çok düşüyorum.
Dişini de fırçalıyor mu?
Ben de sabah akşam dişini fırçaladığımda etkilenmiştim.
Evet.
Oha. Gay ile çıkıyor olabilir misiniz?
<laughs> Ya o
Erkekler dişini fırçalamaz çünkü. Ben öyle biliyorum.
ya benim açıkçası hiç öyle çok pis biriyle de ben e, sevgili olmadım sanırım ya da görüşmedim.
Buraya girmek istemiyorum.
Girmek iste. Çünkü o yüzden ben hani o- olur musun diye sorduğunda hani ben de zaten ne kadar olabilir ki yani.
Ama yani mesela diyelim ki bir dakika şöyle söylüyorum. Birine gerçekten bir hayranlık duymaya başladın.
Evet.
Onu tanımaya başlıyorsun. İlk tanıdığın zamanlarda öyle değil. Zamanla ter koktuğunu fark etmeye başladın mesela.
Zamanla.
Mesela diyelim ki ilk buluşmalarda öyle değildi ama bir ay sonra
İlk başta kötü kokan birine etkilenebileceğimi sanmıyorum.
işte ilk başta değil. İlk başta kokmuyordu.
Hı hı hı.
Belki o gün duş almıştı.
O gündür evet yani istisnadır.
<laughs> Evet ama sonrasında aslında öyle bir alışkanlığı yok. Kokuyormuş.
Aa,
Ne yaparsın?
çok zor bir durum.
Ben çok ben çok koktuğu için evime e, yemeğe gelmiş bir insanı yolladım.
Sevgilin miydi bu?
Değildi.
Değil değil.
Tamam, ben sevgilinden bahsediyorum. Sevgilin kokuyorsa kokusuna katlanır mısın?
Hayır canım, gitsin banyo yapsın.
Tamam. Ya bazı insanlar banyo yapsa da belki kokuyor.
<laughs> Yani e, o
Abi o banyo yapsa da kokmaz artık yani.
Şimdi sürekli sürekli ya bak bazı insanların terinin kokusu vardır.
hormonal bir şey.
Bazı insanlar o kadar kötü kokmaz. Hafif bir hareketlilikle
Yok abi.
Ama belki o insanın da kötü kokmadığı başka biri vardır ve o kişi ben değilim <laughs> diye düşünüyorum.
gitsin onu bulsun mu diyorsun?
Yani ya evet koku çok şey bir şey. Gerçi alışıyor mu insan bunu? Çok kararsız kaldım ya.
İşte burun mesela bence belli bir eşikten sonra kokusuna alışıyorsundur.
Mm-mm.
Ya bir insanın kokusunu sevmediysen çok zor gibi geliyor bana ya.
Evet. Bu ten uyumunu falan
Bilmiyorum.
Koku çok şey gibi evet yani o.
etkiler yani.
Çünkü yani geri gelecek birlikte terleyecek
Evet. Ya
<laughs> Dişe diş kana kan.
<laughs> bir şeyler olacak.
ya şöyle, ya ten kokusu var mesela, bir başka konu. Ben ona hiç katlanmam ama ağız kokusu mesela.
Bayılırım.
Ülseri vardır. Gerçekten tedavisi olması gereken bir durum vardır. Sağlık sorunudur. Bunu anlayabilirsin mesela. Burada hakikaten destek olursun birazcık.
Hı hı.
Söylersin daha sık dişlerini fırçalamasını, işte e, ağız gargarası kullanmasını falan istersen. Bunlar mesela çözülebilir şeyler
Hı hı.
Hmm.
olabilir bir insanın bir sağlık sorunu varsa ama
Ya mide kapakçığında sorun varsa?
Tamam abi yine aynısı geçerli.
Mide kapakçığında sorun olanların ağzı hep kokar.
Tam yani işte daha sık şey yapacak. Sürekli naneli sakızla gelecek ama belki bir noktada pes ederdim ya şu an düşününce.
Hmm. Bilmiyorum. Ben de ağız kokusundan korkuyorum.
Büyük konuşmak istemiyorum hiç.
Benim pek deneyim <laughs> yani şey yapamayacağım. Çok hatırlayamıyorum gerçekten.
Sen hep temiz insanlarla mı çıktın?
Acaba. Ya da kimseyle çık <laughs> ya da kimseye görüşmemiş olabilir miyim?
<laughs> Ya da kimseye çıkmamış olabilir misin?
Bilmiyorum.
Kardeşim
Bence ma.
Çok uzun zaman oldu biliyor musun ya böyle ben altı yıldır <laughs>
düzgün,
Evli olduğun için.
düzgün, düzenli, imanlı insanlar olsalar zaten abdest alırlar.
hatırlamıyorum.
Hiç böyle sorunları kalmaz.
Doğru dedin. Kitabın ortasından konuştu. Bence de.
Neydi bir arkadaşım etkilenmişti ama gerçekten.
Ağız kokusundan mı?
O ki hayır, kişisel bakımına dikkat eden bir erkekten.
Ha pardon.
Sen de ona hatırlıyor musun? Yani normal bir insan.
He, normal bir insan olduğu için etkilen.
<laughs> Normal bir insandan etkilenecek seviyeye gelmiş.
Ama bak o geçmişteki deneyimlere bağlı ya. Mesela at gibi kokan insanlarla çıkmışsın.
Hmm.
Bir şey olmuş. Adam mesela duş alıyor diye etkileniyorsun. Çok normal.
Evet, onu bizde.
Yani neler yaşamışsın ki?
Tabii canım.
Ama ben tam tersi çok titiz olan e, bir insanla da çok zor.
Bana normal geliyor.
Çünkü ben o kadar titiz değilim yani.
Kesin. Evet.
Hani o da beni çok gerer bu arada. Hani yok ben pazar günü arkadaşlarımla görüşmeyi önceliklendiririm. Yani o ev temizliğini sonra kolay gelsin.
Ya bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Benim Avrupa'da yaşayan e, yani erkek arkadaşlarım genel olarak sevgilerimi kastetmiyorum sadece. E, gerçekten kadınlardan çok daha temizler.
Cinsiyetçi olduk.
Şeydi ben de <laughs> ne diyeceğimi bile- <laughs> bilemedim.
Evet.
Ee, o şöyle diye düşünüyorum.
Galiba bence abi bence şu direkt medeniyete adım attıkları için bir çeki düzen vermişler kendilerine.
Yetiştirilme kültür farkı olabilir. Sorumluluk alma noktasında. Ha burada yaşayan Türkiye'den
Evet.
O zaman kadınlar kendine çeki düzen vermemiş mi oluyor?
gelen kişileri kastediyorsun.
Yo biz zaten okeydik diye abartmadık o kadar. Onlar bir Avrupa'da hani <laughs>
Ha. Ha. Okey.
Daha daha mı bilmiyorum ama yani şeyi biliyorum ama yani bu nedense m, bir övünme kaynağı da olabiliyor.
onların vermiş oldu.
Mesela ben bir erkekten evet ya da temizlik yapmak yani evet bununla ilgili övünen birisini tanıyorum.
Temiz olmak mı? Evimi temizlediğim için alkış.
Evet alkış bekliyor. <laughs> Tebrik
Bir dakika. Ya kendi yaşam alanımı
Tanıyor
dediğim
temizlediğim için
muyuz?
için tanıyorsun.
<laughs> isim ver.
Kim söylesene atalım montajda.
Ha, Barış.
<laughs> Oha.
<laughs> Eşim.
Mesela şey diyor mu? Bugün duş aldım. Bir tebriği hak ediyorum.
Hayır onu yapmıyor ama şey yapıyor. Geçen gün e, böyle çamaşırları yıkamış ve bunun için çok e, gururlu. <laughs> Tamam mı? Ay, dışarıdayız falan şey bugün e, çamaşır yıkamamla ilgili yeterince konuşmadık. <laughs> Ben de tam eline sağlık falan dedim. Yeterince övülmediği için hani biraz rahatsız. Ama ben hiçbir kadın arkadaşım mesela sen hiç çok iyi çamaşır yıkadığını övündün mü bugün gelip ben de yani ve biz hani şey dedim ben de biz zaten hani beş yıldır beraberiz ve çamaşır hep yıkanıyor.
Hayır. Benim erkek arkadaşım da övünmüyor.
<laughs> Yani hani bununla ilgili özel bir şey konuşmayacağız.
E yani. Ama bak onun sebebi biraz şey olabilir. Hani erkek, Türkiye'de yetişen erkekler çamaşırların kendi kendine yıkandığını falan düşünüyor ya.
<laughs> Hayır, asla öyle birisi değil.
<laughs>
Ya şöyle düşün, hani hiç bilmiyor. Mesela sen şu an yazılım bilmiyorsun. Senin eşin yazılımcı. Hani sen iki satır kod yazsan, oha ya ben bugün ne güzel kod yazdım derse bence benzer bir
Yazdım diyorlar.
Ha.
yerden yaklaşıyor.
Ama yapmamışlığı yoktu aslında.
Bilmediği bir dünya.
Yani hepsini ortak yapıyoruz. Yani o gün bir şey sanırım ilk defa renklileri kendi başına ayırabildi.
Oha.
<laughs> Sen o şeyi yapabiliyor musun? Öyle hani siyah, beyaz ama mesela bazı renkliler ne olduğu belli olmuyor ya.
Evet, zaten ayırmam gerekiyor. O şeyde onu etiketinde okuyorum.
Koyularla da yazabilir.
Ya onu e, aldığında etiketinde yazıyor ya, benzer renklerle yıkayınız yazıyor ve bazı renkler birbirine yakın olduğu için evet.
Ben his olarak yapıyorum. Açık renkliler ve koyu renkliler de oluyor.
Evet, o şekilde yapıyorum.
Renkliler ikiye ayrıldığında Barış'ın kafa gidiyor. <laughs> Orada yok.
Onu makine ayırmıyor muydu ya falan diye düşünüyordur.
<laughs> Hepsini önceden birlikte yıkamış bir insan olarak.
<laughs> Evet. Yani yok yok o kadar değil.
Peki partneriniz ne sıklıkla duş almalı ya?
Onu bilmiyorum.
Partnerin onun bileceği iş.
Evet, ben de hiç takip etmiyorum.
Ya bir bir haftada bir de almasın bir zahmet ama mesela ben e, yani her gün değil, genelde iki günde bir duş alan biriyim. Çünkü her gün duş almak saçlara zarar veriyor.
Ne oldu? <laughs> Alkışlandın şu anda duş aldığın için.
İki günde bir aldığım için her gün
Evet.
Güzel mi?
alamam.
Aa, düşün.
Yo, her gün duş alınmaz bu arada.
Sen ne diye? Çok diye mi?
Az diye mi?
Az diye mi alkışladın?
Yo, bizimle paylaştığı için.
Ha, bu ama bak her gün duş sağlıklı bir şey değil.
Ha,
Bu aklınızda olsun.
saçlarını mı yıkadın?
Saçlarına mı zarar veriyor?
Saçlarınız değil, cildinizdeki yağlar için de doğru değil.
Şu an saçlarını gösterebilir misin?
<laughs> Ya
Yo, ciddiyim bu konuda. Araştırma var.
ben her ben daha az az sıklıkla alıyorum onu söyleyeyim.
Ya genelde evet, yani ben normal şartlar altında hani iki günde bir duş alınması taraftarıyım. Ama hani tabii ki yeri geliyor aynı günde duş alman gerekebiliyor.
Senin
Ama iki gün bence hani her gün duş almak da amelelik ya.
herkesin duşuna kimse karışamaz.
Bence karışamaz. Kimse kimin duşuna karışamaz.
Yazın her gün alırsın, kışın üç günde bir de olabilir.
Ya kışın bence iki gün yine ideal benim.
Hele hele duş profesörlerine bakar mısınız <laughs> ya
Ya iki gün almam, üçüncü gün alırım.
Sen duş mühendisi misin?
bunu?
Biraz.
Tamam. Duş, duş sokağı sakinleri bu bölümümüzün adı. <laughs>
Şey, kötü şaka şeyini alarmını koyalım.
Kötü şaka alarmını.
Geçen kim demişti ya Twitter'da e, duş alı duşa gidiyorum diyecektim. Çok seksi geldi, banyoya gidiyorum dedim.
Evet. Aa,
Hayır şey gel duşa gidiyorum. Bir şey diyor musun?
bir şey istiyor musun? Evet.
Layık bir Türkiye.
Duşa giriyorum. Bir şey istiyor musun?
Bir şey diyor musun?
Layık bir Türkiye istiyorum.
Yo, başka bir şeyden bahsediyorum.
İstiyor ama.
Neyse.
İstiyor değil mi?
Layık bir Türkiye dersen bir manası yok. İstersin bence.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü herkes Türkiye'de layık bir Türkiye diyor.
Duşta mıymış lan Nike Türkiye?
<laughs> Bir dakika, ne oluyor? Çok kötü. Daha kötü şaka geldi, fark ettin mi?
Ben anlamadım ki.
Bunu direkt kesebilir miyiz?
Ben hiç anlamadım.
Bir tık daha arttırıyorum.
Arttır.
Çünkü genelde sizi bilmiyorum. Kendi ilk buluşmalarımdan, ilk tanışmalarımdan bahsettiğim için ayağının kokup kokmadığını bilmiyorum.
Evet.
Diyelim ki üç defa beş defa dateleştiniz dışarıda. Eve bir geldi, ayağı kokuyor. Ama çok kötü fare ölüsü kokuyor.
Ay.
Ne yaparsınız? Bunu direkt söyler misiniz? Bak çok hoş çocuksun, çok hoş bir kadınsın, çok güzel bir non-binary'sin. Ama ayakların çok kötü kokuyor der misiniz?
Benim bunun için bir çözüm önerim var.
Ne?
Borik asit galiba. Borik asit.
Borik asit ne ya?
Bor
Eritiyor muyuz ayaklarını, ne yapıyoruz?
<laughs> Ayakları böyle.
Hayır. Bu toz halinde halinde satılıyor. Burada yok. Berlin'e Türkiye'den getireceksiniz.
Burundan mı çekiliyor? Ha pardon.
Ayakkabıya döküyorsunuz.
Hı hı.
Biraz toz oluyor ama yani sonuçta temizdir yani.
Ya onun ayakkabısı mı kokuyor?
Kokuyu engelliyor.
Ya ayağı direkt kokuyorsa?
E tamam o çorapla şeyle o havasız kalıyor ya sonuçta.
Hmm.
Onu şey yapıyor diye biliyorum. Ne yapıyor?
Borik asiti nerede buluyoruz?
Türkiye'de Trendyol'dan <laughs> söyleyebilirsiniz.
Aynen. Borajen bombası gibi ismi.
Bu nerede satılan bir şey? Eczanede mi? Ee, şeyde nalburda mı?
Direkt bence bütün kimyacı şeyciler satıyordur o zaman ya.
Burada kimse satmıyor. Burada bulamadık ama Türkiye'deyken bayağı biz eve alıp.
Neden aradınız? Ayağın mı kokuyor senin?
Kardeşim ayak kanseri diye bir şey mi icat etmeye çalışıyorsunuz?
Hayır, gerçekten bu temizlik ürünü olarak kullanılan sağlıklı değildir muhtemelen. Of ya, önermeyeyim ya şimdi, değil mi? Yalan yanlış. Barış eşim eşim kullanıyor gerçekten ama ayaklarında hiç koktuğunu duymadım.
Bazı
Bak, görmedim.
duyamaz, evet.
Evet, kokla yani kokmuyor aslında ama şey sırrı bu olabilir.
He.
Çünkü e, ayakkabılarını borik asit döküyor
Okey,
Düzenli olarak.
düzenli olarak.
düzenli olarak.
Sen de hiç demiyorsun kocacığım ne yapıyorsun?
Evet.
Ayak kanseri olacak diye.
De- dedim o dedi ya dedi o dedi şey ben araştırdım dedi iyi geliyor.
Ayakları var mı Barış'ın şu an?
Var.
Ha, tamam.
Çok ayak dedik ben rahatsız oldum.
Demek ki borik asit kullanabilirsiniz, ayağınız kaybolmuyormuş.
<laughs> Kaybolmuyor.
altı yıldır kaybolurdu ya.
Bir tane parmak çıktı ama sonra.
<laughs> Yeni bir parmağı olmuş.
Ya şöyle söyleyeyim. Ben yani sevgilime derim yani ayağın kokuyor canım çoraplarını değiştirir misin falan ayağını yıkar mısın derim ama şimdi date'e gelmiş birisine çok zor abi orada atıyorum böyle yani daha zaten yeni etkileniyorsunuz birbirinizden.
Demez.
Gerçi şöyle bir şey de var yani ayağı kokan erkek zaten kendini biliyor genelde ve şey diyor zaten ben lavaboya gideyim mi hemen diye. Bence yani insan kendini bilmeli, insan kendisini bilmiyorsa abi geçmiş olsun, Allah kolaylık versin, çok zor bir şey.
Hmm.
Size hiç dendi mi? Hep başkalarının konuşuyoruz şeyde.
Evet. Bana bana direkt deniyordu koktuğunda. Halı sahadan sonra falan şey olur ya.
Aa, ay yeni ay.
Yeğenim ağzıma sıçıyor.
Ya benim date'te değil ama e, şöyle bir şey oldu. Böyle lisede miydim neydim ve e, ya böyle o gün hani böyle çıkıyorsun on saat derse giriyorsun çıkıyorsun bir üstüne dört saat dershaneye gidiyorsun falan böyle on altı saat ayakkabı giymişim ve dandik bir ayakkabı giymişim belli ki.
Hı hı.
Ve teyzemlere gittik o gün. Ve sonra ben böyle uyuyakalmışım tamam mı akşam yemeğinden sonra böyle salondaki koltukta.
Evdekiler ölmüş.
Abi <laughs>
<laughs>
Aa,
öyle bir kokmuş ki uyandım ve sadece ayaklarıma battaniye <laughs> örtmüşler benim.
İnanmıyorum ya.
Çok kötüydü.
Ay.
Teyzeciğim selamlar. Bir de şey de var. e, Bunu arkadaşımın annesi yapıyormuş.
Bir spesifik arkadaşları varmış. Çocuğun ayakları o kadar <laughs> kötü kokuyormuş ki. Çocuk yani eve geldiklerinde misafir olarak e, hiç ayakkabısını çıkartmadan direkt poşet bağlıyormuş çocuğun ayağına.
Hı hı.
Oha.
Sen direkt
Bu
Ya
poşet <laughs>
rencide edici
bu
ve çocuk da
ama.
çok rencide.
bunu kabul etmiş bu arada çok. Yani şey diyordu hani
Travmatik bir şey.
Yani banyoda ayağını yıkayabilir misin?
hayır, herkes de şey diyor yani annemin otoritesini kabul etmişlerdi, kimse sorgulamıyordu bunu ve
Çok
Çocuk salonda poşetle mi oturuyordu?
böyle devam etmişler hayatlarına. Evet, ayağında poşet.
travmatik.
Ya çocuk şu an terapistine bunu anlatıyor benim. <laughs> Ben
Oğlum erkek ya nesin ne bozulacak
ay bilmiyorum
Olmaz.
psikolojisi onun.
Hayır.
ya, bana biraz şey geldi.
Biri benim ayaklarıma şöyle poşet bağlatsa kesinlikle çok üzülürdüm.
Bağlasa. <laughs> Ben de üzülürdüm ya. Ya şey şey geldi aklıma ya.
Ayak faşisti olurdum.
Ee, öğlen yazın İzmir'de otobüs, belediye otobüsüne binmek.
Of.
Dolmuşa binmek.
Metrobüs var İstanbul'da.
Şey mi? Ş- <laughs> Şey tut- tutacaklardan şu sen de oturuyorsun. <laughs> Bir dayının koltuk altıyla seyahat etmek
Abi
Ama dayının kokusu az önce lahmacun yedim kokusu var ya.
mi? Ya of.
ya ben en öldüğüm en öldüğüm anım aklıma geldi.
O çok iyi bir koku.
Şu anda bir Flixbus'tayım, otobüs yolculuğu yapıyorum şehirler arası ve içeriği bir anda berbat bir koku sardı.
Evet.
Ayak kokusu sardı. Nereden geldiğini anlamaya çalışıyoruz.
Biri ayakkabılarını çıkartmış.
Birisi sadece ayakkabılarını çıkartmakla kalmamış. Birisi ayakkabısını çıkartmış. Kış mevsimi havalandırma var ya, onun da önüne koymuş ayacıkları ısınsın diye.
Komple soyunmuş.
Diffuser gibi bütün otobüsü.
Etrafa mantar saçmış ya.
İnanılmaz ya.
Oha.
Berbat bir kokuydu böyle vantilatör gibi bütün otobüs, ay, asla kurtulamadım.
Peki
Ölüyorum sandım ya, ölüyorum sandım.
ya kimse ölmedi ve de.
Evet.
Peki şey aynı his e, İspanya'da U Bahn'da beklenmedik anda giren evsiz.
Evsiz. Aa. Bunu Berlin'de yaşayan herkes
Ve gerçekten
Bir dakikalık bir
hissetmiştir.
buna hep bir dakika saygı duruşu.
dakikalık saygı duyuşu arkadaşlar.
Şöyle duralım mı? Tamam. Şey, peki benim buna gene şeyim eee, bazı işte alışkanlıklarımdan buraya taşınınca da vazgeçemedim. Ya onlardan biri kolonya taşıma. Bunu asla bırakmıyorum çünkü ne zaman nerede evsiz geleceği hiç belli olmuyor.
Hmm.
Bütün şeye vagona e, kolonya dağıtıyorum. Bütün Almanlar şeyler hepsi çok teşekkür minnet yani. Bir şey söyle.
Abi net cennet ce- kısa yoldan cennet kız bu.
İnan evet şeyle herkese fıs fıs böyle zaten o yani kapat atkıyla şeyle milleti gerçekten herkese tavsiye ediyorum yanınızda bir küçük kolonya mutlaka taşın
Kız hayrat gibi bir şey bu yaptın.
Bu aniden çantasından kolonya çıkaran kız sensin.
taşıyın. O, evet o benim.
Bu arada ben ben bu arada reklam vermek istiyorum arkadaşlar.
O kız sensin.
Paşa Bahçe'nin kolek em, Paşa Bahçe'nin kolonya koleksiyonu nefis, ıhlamur, leylak, çay. O kadar güzel kokuları var ki küçük küçük.
Valla ben Eyüp Sabri kullanıyordum ama onu da toplatmışlar geçen içinde ne çıkmış?
Bir serisi toplanmış.
Bir serisi mi?
iki bin yirmi birde üretilen B yüz doksan iki elli altı serisi.
Benim eski serisi.
<laughs> Ne?
Şaka yaptım.
Salladı şu anda.
<laughs> Ya İnandım ya.
<laughs> Nasıl inandı? Ama iki bin yirmideki bir serisiymiş.
Ay Allah'ım. Peki şey var mı? Aa, aslında az önce dedin ya, kimi ayaklarına poşet bağlamış?
Hı.
Senin arkadaşın an- annesi.
Arkadaşımın annesi.
Sen onunla nasıldın? Sana nasıl? Çok çok şey sormak istiyordum.
Ben hiç gitmedim.
Annesi çok titiz olan bir arkadaşınız var mıydı diye şey
Hmm.
Oo, benim yok.
yapacaktım. Ben de çok hatırlayamadım ya.
Hatırlayamıyorum.
Ya ben şeyi hatırlıyorum ya, şu an aklıma geldi. İlkokulda arkadaşımla işte böyle ben dördüncü beşinci sınıf falanız yani. Arkadaşımın evine ödev yapmaya gittik okuldan çıkışta, okula yakında evi diye. Gittik. Annesi hemen kıza koltuk altlarını yıkattı sabunla böyle. El- ellerini yıkattı, koltuk altlarını yıkattı sonra çocuğu.
O olabilir belki
Okey.
Hiç öyle bir uygulamaya denk
çocukken.
Ama çocuk ya.
gelmemiştim.
Ama evet şey değil mi ya, sizin anneleriniz e, titiz miydi?
Deodoranttan ziyade
Benimkisi titizdi. Şey yapıyordu ben ya şimdi ben de çok şey bir çocuktum ya, kendimi kuma falan gömen bir çocuktum. O yüzden ben şey hatırlıyorum, annem beni kapının önünde soyuyordu.
cahiliye dönemi.
Oo.
Evet, şey kumumu silkelemek için.
Ha, yazlıkta falan evet.
Ondan sonra sonra banyoya koş <laughs> şeyleri ya. Onu o,
Yani yazları falan tatilde öyleydi kesinlikle ama günlük hayatımızda ben annemden öyle bir muamele görmedim. Benim anam çalışıyordu zaten yani rahattık.
siz, sizin nasıldı?
Ben bayağı toz toprak içinde geliyordum eve ya.
Siz altı kişi havuz.
Altı kişi kalabalık olunca kapıda böyle bir kum birikintisi.
<laughs> Hangi?
<laughs> Yok ya, ben o kadar toz toprağın içine girmezdim ya. O çocuklukta o kadar şeyim olmadı. Annem titizdi bence de. Yani klasik ev temizlenir vesaire şeyleri oluyor. Ama dediğin gibi yani kapıda üstünün çıkarılması çok nadir ya.
Benim annem benim annem şu an bu tarifeyi kime yapıyor? Kedilere.
Kedilere.
Aa.
Kedilere.
Gerçekten bir tanesi bir de serseri böyle hani otoparka falan giriyor. Nerede kum şey varsa. Abi sanki sabahtan akşam araba tamir etmiş gibi üstü başı kirpas içinde <laughs> eve geliyor. Bir de beyazlı bir kedi.
İşe yolluyorlarmış.
Ya o şey mi? Ev kedisi değil mi? Gezi...
Sokağa çıkıyor bizimkiler.
O işçi kedi.
Ha. <laughs> O da şey, arabada şeydi.
O emek evet.
Yaş mamaların şeyini değerini anlaman için <laughs> sen git dışarıda takıl gel,
Aynen.
Sinop Oto Sanayi'ye gönderiyormuş.
iyiymiş.
Git orada biraz piş.
Ee,
Şeydi.
gerçekten ıslak bezle temizlemeye falan çalıştık o kediyi.
Kedi mi?
Peki kediyi kabullenme süreci Türk anneleri genelde şu an da
Hiç, hiç çok zor oldu. Şu an koyun koyunalar da yani başta bunun tüyü bana değdi.
O öyle klasik.
Uf, pis bu falan.
evet, değil mi?
Ee,
Sürekli evdeki o tüyleri ısrarla temizlemeye çalışıyor ve temizlenmeyecek yani tabii ki.
tabii canım. Evet.
Maalesef, maalesef.
Hı. Neyse ama şey gördükçe böyle kendisini nasıl manyak gibi yaladığını gördükçe bir tık rahatladı bence.
Hmm.
Ha, temiz olduğunu ikna oldu.
Yani kediye bakış açıları biraz farklı oluyor. Sahiplendikten sonra tamamen değişiyor. Bizimkiler de öyleydi. Mesela babam asla öyle bir şey istemem falan diyordu.
Hı hı.
Şimdi kedi en büyük kankası ya.
Tabii canım benimki de.
Kucağında yatar, sırtında yatar.
E, benim
Ya benimki de ya babacım bak sana bunu yüzüne de söyledim. yedi yıldır ben Almanya'da yaşıyorum. Bir gün olsun canım kızım seni özledim falan bir şey demedi. Üç gün buraya geldi Berlin'e. Üçüncü gün dedi ki ben kedileri rüyamda gördüm çok özledim.
aa, ger
Babacım.
gerçekten.
O zaman merak ettiğim başka bir konu daha var.
Tabii.
Ee, yani deodorantı geçiyorum aslında.
Hı hı.
Çünkü deodorant kullanımı biraz mecburi gibi bir şey neredeyse. Ama parfüm kullanımı hakkında ben mesela otuz otuz yaşıma kadar parfüm falan kullanmadım. Yani hiç sevdiğim bir şey değil parfüm sıkmak, koku edinmek falan fistan.
Hı hı.
Ama buraya geldikten sonra ara ara sıkmaya başladım. Hani parfüm sıkılması hani çok mu güzel, çok mu şey?
Hı.
Çünkü bazı irite edici kokular var bence parfümde.
Ya bazıları çok abartıyor gerçekten, burnumun direği sızlıyor.
Evet.
Ben kişisel olarak sevmiyorum.
Hı hı.
Yani o insanın kokusunu şey yapıyor, başka bir kokuyla birleşiyor falan, bana çok ağır geliyor.
Ya bir kere parfüm tenine yakışacak o kişinin. Yani öyle bir şey var yani senin kendi kokuna, kendi ten kokuna uyumlu bir parfüm olması gerekiyor.
Onu da bulmak için herhalde o bir ciddi bir evet e, ya
Bütün parfümleri denerim. Cilt kanseri olup geliyormuşum. <laughs> yedi yüz elli parfüm var burada.
Yani korktum. <laughs> Ben çocukluğumdan beri yani böyle çok küçük yaşlarımda parfüm sıkarım. Çok severim.
Şi mi? <laughs> Şi parfüm.
Şi.
Aynen.
Ay. Şi.
İnanılmaz.
Şiire değil de şey yapıyordum ya böyle yine küçükken arkadaşlarım doğum gününe giderken böyle beş liralık parfüm falan alıyordum hediyelikçiden,
Kör oluyorlardı sonra.
Ona
kırtasiyeden falan böyle onu götürüyordum.
Doğru. Beş arkadaşı kör oldu bu arada.
Aa, a- Avon'a manyak gibi abanıyordum abi Avon parfümleri.
Avana şu şeye değil mi kendimizi e, sayfalara sürttüğümüz
Hı, evet. Evet. Aynen.
Ben orada yokum. Ben hiçbir yere sürtmedim kendi koku için. Onlar nereye sürtüyor bilmiyorum.
kötüydü ya.
Avon'a sürtüyorlarmış.
Selam olsun sana Avon.
Ben...
Avon, Avon hala satılıyor mu ablalar var mı?
Galiba evet evet satıyor ya satıyor.
Helal olsun.
Ee, ya bence parfüm kullanılmalı. Bence çok güzel. Ben ya çok seviyorum kişisel olarak parfüm ve yani ararım güzel bir parfüm.
Hı hı.
Ben benim kokum olsun isterim. Ben öyle hani değiştirmem böyle yaz kış kullanabileceğim günlük hayatıma uyumlu bir parfüm olsun falan çok isterim.
Sabit bir parfümün var ve sürekli onu mu kullanıyorsun?
Evet, evet. Ee, ama ya insanlar şeyi çok kaçırıyorlar. Kendi tenine uymayan ya da böyle herkeste var diye alınan bir parfüm, sadece işte atıyorum indirimdeydi diye alınan bir parfüm ya da sadece marka pahalı falan diye alınan bir parfüm falan.
Hı hı.
Onlar kesinlikle yapılmamalı ya. Lütfen bak buradan kamu spotu olarak arkadaşlar yani bunu özellikle şeyde çok yaşıyorum. Yani buradaki Uber'ciler, taksiciler falan abi bir basıyorlar parfüm, araba gaz odasına dönüyor.
Hı hı.
Ya onu yapmayın.
O biraz şeyden ya, çok kişi biniyor ya bence.
Yok abi.
Bir de biraz da bilerek içeri
O araba
Hepsi öyle değil.
sıkıyorlar onu.
kokusu değil mi ya?
Hayır hep.
Kendilerine sıkıyorlar ama bence içeri de sıkıyorlar onlar. Hani müşteri gelip gidiyor ya.
Orada.
Bir önceki belki at kokuyordu, ne bileceğiz.
Yani her, bilmiyorum ben, herkes istediği parfümden <laughs>
Ya olabilir, bilmem.
Ya çok yoğun şeylerle böyle kamusal alanlara eğer bir gece etkinliğine falan gitmiyorsan eğer yani.
kullanabilir. Çok yoğun şeyler oluyor. Bilmiyorsun.
Ben ayda yılda.
Benim sabit duty free'de bir tane parfüm var. Ben de onu düzenli olarak her <laughs> havalimanına uğradığımda bir sıkarım. <laughs> O gün bir onunla dolaşırım. Asla da almam ama yani. Az alam- alırım ama nedense hiç onu almıyorum ya. Hiç şey yapamıyorum.
Ben mesela kişisel olarak benim tenimle en iyi giden işte lilyum ve yasemin kokuları ve o bazlı, onun yoğunlukta olduğu parfümler.
Ya ben bir kere
Ama bunu işte deneyerek öğreniyorsun. Bu gerçekten bir
ay işte denemek lazım.
Anladım.
gurmelik alanı.
Da çok parfüm var, hangisini deneyeceğim ya?
Evet. Evet.
Benim tenime en iyi giden koku onun kokusu.
Oo.
Oo.
Yaz kenara.
<laughs> Şey mi bayanlara, hanımlara,
Hanımlara. <laughs> Hanımlara serisinin ikisi olsun.
hanımlara iki. Ben bir tane bulmuştum üniversitedeyken, o da arkadaşım Victoria's Secret'tan işte iki alana bir bedava mı ne, Ayten dedi girelim mi bir parfüme.
Hı hı.
Tam için bak bir tek onun kokusunu çok seviyorum ve artık üretmiyor onu Victoria's Secret.
Tamam. Aa, Victoria's Secret, buradan sana sesleniyorum.
Bir de bir ara ben
Bir tane parfüm beğendim ben hayatımda.
Hemen üret.
ben lisedeyken bir şey vardı. Sugar bilmem ne pamuk şeker kokulu bir parfüm vardı, hatırlıyor musunuz abi?
Şeker ben sevmem.
Şeker kok.
Dershanenin yarısı onu sıkıyordu.
O çok kötü bir koku.
Ben hatırlayamadım ama bildim.
Evsiz koklarım daha iyi.
<laughs> Bak.
Abartma.
Tamam, şaka yapma, o kadar değil.
Yani bugünlük bizden bu kadar diyelim. Bizlere abone olmayı ve şuralarda bir yerlerden, değil mi? Orada mı çıkacak bilmiyorum.
Benim için buraya koysun bir tane.
Beğendiyseniz de beğenmediyseniz de ya. <laughs>
Yorum yapın ya koku. Siz ne diyorsunuz?
Siz ne öneriyorsunuz ne?
Temiz misiniz?
Beğenmediyseniz D M'e gelin, geri bildirim verin.
Ben ben armutlu koku arıyorum bu arada.
Okuyacağız hepsini.
O Victoria's Secret e, parfümünün içinde armut varmış. İçeriğine bakmıştım. <laughs> Evet, bana önerirseniz çok sevinirim.
Ben de
Bir tane parfüm olur hayatta.
ben de onun kokusunu arıyorum.
<laughs> O zaman onlar da <laughs> Oktay'a yazsınlar. O zaman görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Aa, mikrofon kapalıymış. Şaka şaka, heyecanlandım mı?